Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cemil Cem, kanalımın adı Cemil Cem. Yemek teorilerine bakıyoruz. Ya kötü ya da güzel böyle ama yemekle ilgili güzel veya kötü şeyler var. Çok güzel bir video olacak. Hemen videomuza geç. Ne lan? Yere niye döküyorlar oğlum bunu?
Sonra asıl işlem başlıyor. Martin Usta eliyle macun çekim verdikten sonra artık Karpul Usta buhar atıyor, macunu öyle sindirmeye başlıyor. Bütün stresini bu macun üzerine attığını söylüyor. Biraz zarı kavurup macunu birleştiriyorlar. Bu macunu biraz
Iiii.
Şimdi ise koydukları macunları
Usta ne yaptı bunlar ya? Çok kötü olmadı mı?
Koordine bir şekilde macunu tokmaklıyor. Son teknoloji
<laughs> Ya bu ne ya? Son teknoloji.
Lokmaları paketlenip yemeğe hazır hale geliyor.
Gördüğüm en hijyenik yemeklerden biri. Yere koyuyor ya. Gördünüz, adam yere koymuş macunu. Yerden böyle ayağıyla şey yapıp sonra vidaya asıp onu karıştırıyor falan. Garip garip şeyler. Oha. Ne yapacaksın lan? Bakalım. Niye arkada bu şarkı var ki? Oğlum ya. Usta şekerden gideceksin, bunu sakın yeme. <laughs> Ne ya, adam ne yapıyor? Damar tıkatıcı şey ya bu. Bu arada bunu böyle hepsini bitiren bir insan varsa ölümcül bir insandır o, ne ya? Şuna baksana. Hayvana bak, bir de yiyor ya onu. Ya şu aralar bir şey yemiyoruz hocam. Diyet yapıyoruz. Rejimdeyim.
Şu aralar fazla tatlı matlı tüketmiyorum dedikten sonra bizim haller oldu.
Bu ne ya? Kimyon mu lan o kattı? Bak kimyon, pul biber, tamam mı? Tuz galiba. Yo, ustaların karışımı. Yumurta var. Aa, güzel yapmış lan bu arada. Oraya bir yumurta daha giderdi be. Alta gülücüklü olan yere üçüncü yumurta da giderdi. Neyse. Yani çok da kötü gibi durmuyor. Et var ya. O et kıyma mı et mi ne? İçindeki yumurtalar sarı olduğu için iyi. Beyaz olsa orada sarmazdı o. Cipsler az buçuk sarabilir ve oraya krem atıyor galiba. Krema. Yağları ekliyor galiba. Bu sana yağ ya da tereyağı falan olabilir. Maydanozlar yakışabilir. Sağlık açısından çok daha iyi olabilir. Karabiberimizi falan filan atıyoruz. Bir şey değil mi? Bu yenir bu arada. Bu yenir hocam. Asla şey yapmayacağım, bu yenir. Aa, o ne lan üstteki? Etin suyu çıktı lan. Oğlum iyi oldu lan bayağı. Öldü lan, öldü amına. Ne yaptın? Uy, çok iyi oldu bu arada. Çünkü içinde kötü bir şey yok. O yüzden yenebilir diyor. Cips var, yenilebilir. Yumurta var, yenilebilir. Et var, yenilebilir. Peynir var, yenilebilir. Maydanoz var. Evet. Doritoslu tost. Bakalım ne varmış burada. Uy, ekmek, sucuklar. Sucuk mu salam mı ne o? Sucuk galiba. Onları iyice bir pişirdi hocam. Sonra Doritos'u indirdi aşağıya. Doritos'ları oraya koyduktan sonra kaşarları koyuyor. Uy bak bu yakışır. Pul biberi attı. Tam böyle güzel oldu hocam tadı. Mayonezi koydu. Ama orada bir yumurta eksik gibi ya. Atom tost ya. İyi. Ama Doritos yakışır mı onu bilemedim. Altında da Doritos var. Yani tek sorun bence sucuk böyle tavuk sucuğu gibiydi böyle. Belli zaten, ben salam sandım önce onu. Bu ne ya? <laughs> Arkadaki şarkı ne yapıyor? He, sushi, ciğer sushi yapıyor lan. Oğlum oha. Yani o ciğeri bir yesim geldi. Ama sushi'nin tipini görünce bir yiyesim gelmedi hocam. O ne lan, pilav mı? Pilavın üstüne sosları atıyor da hocam. Pilav dürüm yaptı lan bu. Bu ne? Bu sarar mı ki? Kameraya ne limon atıyorsun lan? Ha, Doritos da koydu. Sana bir şey diyeyim mi? Mesela hiçbir müşteri şöyle bir şey veremezler hocam. Böyle bir şey hiçbir insan yiyemez zaten. Böyle bir ağzı olan varsa gelsin. Neyse. Reis hamur açıyor galiba şu an. Anladığım üzere. Hamurları dans ettiriyor hocam. Uf, hamurlar piş. Aa, şey oldu lan, bu ne? Oğlum ben bunu hamur sandım.
Oy. Bu İspanyol yemeği galiba. Aga. Evet, bu ne? Aha, tavuk var. O ne lan? O tavuğu önce bir kemikten ayırdı. 165 dereceye kadar çıkardı. Sosladı, tuzladı ve tuzu... Ne yapıyor lan? Aa, şekerli yaptı lan. Şekerli tavuk yaptı hocam. O yüzden bu kadar çıtır ha.
Hocam şekerle tuzu karıştırma ya. Yok yok, sarmaz.
Ama o tavuk en başta güzel duruyordu. Ha, şimdi buraya tavuk koyacaklar. Abi bir şarkı söyleme de bir şunu yapın artık.
İnşallah tavuklar kara isabet gibi olmaz da midemiz
2, 2.
Oy.
Şimdi daha tavuk görse terörü koyun beni oraya, ben hali olayım.
Bu ne ya? Yenir hocam ya. Bunu var ya yiyeceksin ya. Vallahi yiyeceksin. Peynir döner yapıyor. Sarmaz ya. Peynir döner ne oğlum? Diyorum. Çünkü niye diye soracaksanız rengi bile iğrenç hocam bunun ya. Rengi böyle küflenmiş gibi. Yani küflenmiş bir peynir gibi yani, anladın mı?
Sanki küflenmiş ve onu pişirip yeniden bir canlandırma isteği varmış gibi.
Oy.
Oğlum çok iyi duruyor bu arada ya. Yenir oğlum bu ya bu. Bak etin bir de oradan suyu akmış altta, tamam mı? Ne güzel duruyor ya. Bir de böyle az pişmiş galiba. Pembe kalmış, az pişmiş oluyor. Allah, ekmek de peynir, ekmek, et. Bir peynir daha. Hocam bak o peynir de orada iyice böyle bir adam ne kadar mutlu yiyor oğlum ya. Ama az pişmiş, onu birazcık daha pişirebilirsiniz hocam. Oğlum çalışma ortamına baksana, ayaklar. Adamlar ayak bastığı yerde mis gibi yapıyorlar. Onlar var ya bir yiyeceksin var ya. Resmen yere bastığı şeyde yapıyorlar ya. Uy var ya bunun tadı ne güzeldir. <laughs> Bak adam terlikle bastığı yerde yapıyor, çıldıracağım ya. Devamında ne olacak? İtalya vs Türkiye. Kebap pizzeria. He, burada şu olmuş arkadaşlar. Hani makarnayı böyle çatalla yiyorlar ya. Döneri de böyle keseceklerini sanmışlar ama bölmüşler, anladın mı olayı? Videomda eğlendiyseniz videoma like atabilirsiniz. Eğlenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kafamın odasına kanalı olsam önceki videolarıma gidebilirsiniz. Yeni videolar geliyor. Görüşmek üzere. Bay bay.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep